Kaza Kuzey Çevre yolunda meydana geldi. İddiaya göre Kuzey Çevre yoluna çıkmak isteyen Özcan Tokaç idaresindeki seksen bir A B H sekiz yüz seksen beş plakalı talaş yüklü kamyonet sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu çevre yolunda bariyerlere çarparak yan yattı. Meydana gelen kazada kamyonet sürücüsü araç içerisinde sıkıştı. Haber verilmesinin ardından olay yerine itfaiye ekipleri ve sağlık ekipleri geldi.
Özcan, cüzdan neresiydi arabanın?
İtfaiye ekipleri tarafından sıkıştığı yerden çıkarılan Özcan Tokaç, bu kez sağlık ekiplerinin yapmış olduğu ilk müdahalenin ardından Atatürk Devlet Hastanesi acil servisine kaldırıldı.
Ver, ver, ver. Durmayın. Adam bu tarafa
Boru var ya, şu boruyu yukarı kaldırıyor.
Özcan, cüzdan neresiydi arabanın?